Geliyor Manisaspor. Fatih kontrolünde bir anda kaçırdı topu. Murat Gürbüzerol ve gol! Savunmada büyük bir anlaşmazlık. Soner Fatih anlaşmazlığı Murat Gürbüzerol için hayatının en rahat gollerinden birini getirdi ve Murat Gürbüzerol'un attığı golle durum şimdi 1-0. Samsun'da mücadele golle başladı. 4. dakika. Gerçekten herhalde bir takımın yaşayabileceği en büyük şanssızlıklardan biri ve bir futbolcunun ayağına gelebilecek en büyük şanslardan biri. İşte Murat Gürbüzerol. Manisaspor'u 1-0 öne geçiriyor. Deplasmanda Murat Gürbüzerol. Şimdi çok daha çekişmeli, çok daha heyecanlı. Başka bir maç başlayacak Samsun'da. Henüz maçın başındayız ve Manisaspor 1-0 üstün. Tekrar tekrar gol ekranlarımıza geliyor. Murat Gürbüz.